Her sokağının tarihe çıktığı bu şehirde doğmak benim en büyük şansımdı. Keşfetmenin tadına vardığım o günler, babamın bana hediyesi olan bisikletle bambaşka bir serüvene dönüştü. Bugün ise mesleğime. Ama daha fazlasını keşfetmeliydim. Bu hem klasik hem de klasiğin ötesinde bir arayış. Karşımda keşfedilmeyi bekleyen bir tarih, bir kültür vardı. Yanımda ise her koşula ayak uyduran, beklentilerin ötesinde yol arkadaşım. Ben Batuhan Caner Kayhan. İşte bu benim JAECOO hikayem.